Sevgili dinleyicilerimiz, Sesli Gazete'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koronavirüs dedik. Fakat dinleyicilerimizden gelen mesajlar da var. Ender, sevgili kardeşim, hemen onu da aktaralım istersen. Metehan Eyüpoğlu, Mesut Bey düğünümüz var. En azından bu mutlu günümüzde sadece gelin ve damata 10 dakika bile olsa hatıra kalacak video çekimleri için bir dans şansı verilmesi hususunda Vali Bey'e konuyu arz edelim diyor.
Vali Bey değil, koronavirüsü arz edin bence. Yani Vali Bey mi diyor yani?
Ama valiler tarafından çünkü şehirlere göre de düğünler yasaklandı biliyorsunuz. Bugün 31 Ağustos itibariyle artık düğünlerde böyle yeme içme olmayacak, dans, eğlence, müzik olmayacak. Sadece nikah töreni ve 18, 15 yaş, 16 yaş altı ve 65 yaş üstü yakınlar haricinde kimseler girmeyecek düğün salonuna.
Ama bu yasak bence
Bundan dolayı aslında makul bir istek olması lazım.
makul bir istek ama istek yerinde değil. Yani Vali Bey'den istemeyeceksiniz. Bunu koronavirüsten isteyeceksiniz. Sayın koronavirüs, biz düğünlerde bir hatıra fotoğrafı çekilmek istiyoruz. Lütfen bize müsaade et diyeceksin. Ya Vali Bey ne yapsın buna? Yani Vali Bey buradaki bir sağlık için.
Yasaklanmadan dolayı diyor.
Tamam, yasak. O gelinle damadın ve akrabalarının koronavirüs taşıyıcısı olup olmadığını kimse bilmediği için bu yasaklar. Onun için bence koronavirüsü en azından düğünümüzü erteleyelim. Nikah yapalım, bir dahaki sene düğün yapalım. Eskiden şöyle yaparlardı. Çocuklar önceden sünnet yaptırırlardı. İlerleyen tarihlerde düğün yaparlardı. Böyle yapalım. En azından şu illet geçene kadar yani gerçekten korunmalıyız. Gerçekten korona denen bu illete biz savaş açmalıyız. Savaşımızda maske, mesafe ve temizlik de yapmalıyız. Düğünlerimiz, asker uğurlamalarımız, cenazelerimiz, bizler gerçekten cenazelerimizde birbirlerimize gidip gelip onların acılarını paylaşmak için onların yanında oluyoruz. Ama onların acılarına gidip bir acı da onlarla katmamak için bu tedbirlerin yerinde olduğuna ben inanıyorum.
Ayrıca Tolga Türkoğlu da evde Sağlık Bakanlığı tarafından karantinaya alınıp fakat karantina kurallarına uymayıp dışarı çıkarak kendi işlerini halledebilmek adına bu tür aykırı davranışlarda bulunanlar için söylememiz gereken şeyler var mıdır? Sayın abilerim iyi yayınlar dilemiş. Murat Balkuş da İstanbul'dan programımıza katılmış. Yeni yayın döneminiz hayırlı olsun demiş. Teşekkür ediyoruz ve Murat'a da Erzurum'dan sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Teşekkürler Murat Bey. Evet, Murat Balkuş gerçekten Erzurum'un kültür elçisidir. Ben bunu her programda söyledim. Murat Balkuş Erzurum'un kültür elçisidir. Murat Balkuş'a Sahip çıkmak değil. Murat Balkuş'u gerçekten hepimiz ailemizin bir ferdi olarak seviyoruz. Murat Balkuş'a yaşamında başarılarının devamını diliyorum. Murat abi bugün eğer buralarda programlarda insanlara bir şeyler verebiliyorsak ben şahsım adına söyleyeyim. Senin de gençlik yıllarında bende emeğin çok fazladır. Teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet, bu arada benim de bir isteğim var, arzum var daha doğrusu. Yok, koronavirüsten ziyade Sağlık Bakanlığı, Sağlık İl Müdürlüğü falan dedik ya.
Koronavirüsten mi? <laughs>
Şimdi Eylül, Ekim aylarında biliyorsunuz grip aşısı ve zatürre aşısı olması gereken insanlar var. Yaş itibariyle 65 yaş üstünde olanlar veya hasta olan insanlar var. Bunlara da aşı temin edilmesi gerekiyor. Şu anda eczanelerden insanlar sıraya yazılıyor ve zatürre aşısını da
Sanırım zatürre aşısı sağlık ocakları.
sağlık ocakları fakat vurmuyorlar. Onlar da sadece gelen aşıların bebekler için, çocuklar için sayı ile geldiği için yaşlılara veya ihtiyacı olanlara vurmuyorlarmış.
Tabii yeni doğan sayısına göre.
Bu konuyu da zaten Sağlık İl Müdürümüze de tekrar ben ileteceğim. Mutlaka bizi dinliyorlardır. Buradan da söylemiş olalım. Mutlaka o zatürre aşısına da bir çare bulunması lazım. Çünkü sağlık ocaklarında doktorunuza söylediğiniz takdirde doktorunuz diyor ki sayıyla geliyor. Biz sadece çocuklar için bu şey fazla olmadığı için de vuramıyoruz.
Çocuklar demişken
Ama dışarıda da yok. Dışarıda da yok diyoruz ve bu konuyu evet, şimdi o konuya gelelim istersen.
okullar açıldı Mesut Bey.
Bu konuyu bugün itibariyle 1. sınıflar, 8. sınıflar ve 12. sınıflar özel okullarda değil mi?
Özel okullarda ders geçen hafta da başladı zaten.
Başladı. Bugün de 1.
Devlet okullarında evet.
8. Ve 12.
Bugün EBA üzerinden başladı ama 21 Eylül itibariyle eğitim ve öğretim yüz yüze başlayacak dedi Milli Eğitim Bakanımız.
sınıflarda EBA üzerinden.
Ben Milli Eğitim Bakanımız hakkında ulusal basını takip ettiğinizde birçok yorum var, birçok eleştiri var ama hiç tebrik yok. Çok garip.
Biraz hayal kırıklığına uğradık Milli Eğitim Bakanı konusunda. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çok beklentilerimiz vardı. İlk bakan olduğunda bir eğitimci mutlaka öğretmenin, öğrencinin, okulların durumlarını çok iyi yakinen bilen eğitimci olduğu için böyle biriydi. Ama gel gör ki Birkaç gün önce öğretmenlerin maaşından tutun da veya bu eğitimdeki aksaklıklardan dolayı biraz eksi puan almaya gibi başladı gibi geliyor bana. Ne dersin?
Şimdi eksi puanı ben şuradan vermek istiyorum. Erzurum özelinden vermek istiyorum. Bakın Mesut Bey, her yıl 2016'da, 15'te, 14'te, 13'te, 19'da böyle yılları sayıyorum. Çünkü 2020 farklı bir yıl oldu. 2019 yılına kadar Türkiye genelindeki eğitimde gerek YKS gerek LGS sınavları sonucunda başarılı olan şehirlerin ortalamaları yayınlanırdı.
Evet.
2017 yılında Erzurum 68. sırada olarak yayınlandı değil mi? Peki 2019 ve 20'de Erzurum kaçıncı sırada? Bunu neden yayınlamadınız? Türkiye genelinde Erzurum LGS ve YKS'de kaçıncı sırada? Özellikle LGS'de kaçıncı sıradayız? Yani orta öğretim başarımız kaç? Lise başarımız kaç? 68. sıradayken Türkiye genelinde Erzurum 68. sırada diye liste yayınlayan Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim değil, Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl neden yayınlamadı? Çok garip. Bakın ben bu soruyu bugün Türkiye genelinde ilk kez söylüyorum. Yaptığım araştırmaları paylaşmak istiyorum size Mesut Bey.
Tabii.
2017 yılında 68. sırada olan Erzurum, 2019-2020 yılı içerisinde bu yıl yapılan LGS ve YKS'de 38. sıraya gelmiş. 30 basamak ilerlemiş olan İl Milli Eğitimi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı eğitimcilerimizin başarısı neden gizleniyor? Neden gizliyorsunuz bunu? Çok garip. 38. sıradayız bugün. Yani Ankara'dan ve almış olduğumuz tüm verileri ortaya koyduğumda Erzurum 68. sıradan 38. sıraya gelmiş. Büyük bir başarı var. Ha, niye başarı saklanıyor? Yapılan Ankara kaynaklı yapılan kulis konuşmaları şunu söylüyor. Hatta Sakarya, Sivas gibi şehirlerde de bunlar Milli Eğitim'e bağlı internet sitelerinden yayınlandı. Karadeniz illerinin başarı ortalamaları gerilediği için Erzurum, Sivas, Kayseri, İzmit gibi şehirlerin başarı oranlarının arttığı için Karadeniz illerinin başarısızlığı gün yüzüne çıkmasın diye henüz açıklanmış bir veri yok deniliyor ama Erzurum'un 38. sırada olduğu kesin ve kanaat bir sonuçtur. Yani Erzurum'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü 2019-2020 yıllarında Türkiye'de 68. sıradan 38. sıraya gelmiştir. Bu büyük bir başarıdır. Hem de pandemi sürecine dair. Yine gelelim Milli Eğitim'den bahsetmişken Mesut Bey, çok enteresan bir şeyle karşılaştım. Geçen hafta sizinle de paylaştım. Hatta güldük biraz da.
Ha, evet.
Şimdi geçtiğimiz hafta itibariyle Cuma günüydü.
Hı hı.
YKS sonuçları açıklandı.
25'inde.
Değil mi? Ne denildi? İşte birisinin oğlu tıp fakültesini, birisi hemşireliği, bir tanesi eğitim fakültelerini kazandı. Ama çok garip bir şeyle karşılaştık. 15 gün önce şehrimizde billboardlarda reklamlar vardı. Çözüm dershanesi, çözüm kurs merkezi ne demiş?
İsim vermeyelim isterseniz.
İsim vermeyelim. Demiş ki tıp fakültesine 15 kişi yerleştirdik. Yahu akıl işi değil.
Açıklanmadan nasıl yerleştiriyorsun?
Yani nasıl yerleştirdin? Yani YKS sonuçları 25'inde açıklandı. Siz ayın 10'unda reklam vermişsiniz. Biz 15 kişi kazandırdık. Ya da diğer bir dershane yine Erzurum'daki billboard reklamlarında diyor ki 85 tıp fakültesine. Yahu nereden yerleştirdin? Sen bu sonucu nereden aldın? Çok garip sorular geliyor aklıma. Yani Öğrenci Seçme Yerleşme Merkezi sonuçları açıklanmadan bir hafta önce asılan, kazandırıldığı iddia edilen bölüm fakülte listesinin dayanağı nedir? Yani bunu nereden aldınız? Yani vatandaşı mı kandırıyorsunuz? Ya da bir tıp kazandıramayan, bakın bu dershanelerin içerisinden bir tanesi tıp fakültesine öğrenci sokamamış. 60, 50, 80, 100 tıp kazandırdım diye reklamlar yapıyor. Yani bunları denetleyecek bir yer yok.
Bakın işte sizin dediğiniz o billboard'u ben şu anda görüntüye de verdim.
Yani bunları denetle... Buyurun. Görüntülediniz.
Billboard'dan çekilmiş. Bu reklam panosu billboard'da ayın 22 veya 23'ünde veya 20'sinde açıklanmadan 3-5 gün önceki çekilen bir resim.
Ya henüz açıklanmamış YKS sonuçları.
Şu anda görebiliyorsunuz bunu da. Burada diyor ki işte %82 başarı olabilir, başarılı olabilirsiniz, vermiş olabilirsiniz. Ama açıklandıktan sonra olsaydı daha iyiydi. Burada o zaman garip düşünceler olmaya başlıyor.
Şu geliyor aklıma, sözünüzü kesiyorum Mesut Bey, özür diliyorum. Bu geçmiş yılların rakamları olabilir. Olabilir ki yani biz o zaman oraya yazacaksınız. 2019 yılında 20 kişi yerleştirdim, 30 kişi. Ama burada vatandaşı aldatmaya hiç kimsenin hakkı yok. Yani burada denetleyici birisinin olması gerekli mi? Mutlaka olması gerekli. Kim denetleyecek bunları? Yani sen bu rakamları veriyorsun ama bu rakamların dayanağı nedir? Bu bana neyi aklıma getiriyor biliyor musunuz? Yani ben dershanelere böyle bir şey yüklemek istemiyorum ama geçmiş yıllarda özellikle bazı cemaatlerin Eğitim birimlerinde, dershanelerinde böyle şeyler yaşanırdı. Biz 30 kişiyi hakim yaptık. Daha sonuçlar belli olmadan çıkardı ki 30 kişi gerçek hakim çıkmış. Ya sen bu sonucu nereden aldın? Bu sonucun dayanağı ne? O zaman burada reklam veren, billboardlara reklam veren dershanelere ben şunu önermek istiyorum. Hangi yılda verdiniz? Hangi yılda kaç başarınız var? Bunları açıklayın.
Veya şimdi açıklandı, şimdi verebilirsiniz.
Evet, şimdiler kaç kişi yerleştirdim? Bakın bir vatandaşımız iddia ediyor. Diyor ki bu reklam verenlerin içerisinden bir tanesi tıp fakültesine 15, 85, 60, 50 öğrenci kazandırdım diyor ama bir tane isim açıklasın bakalım kimi kazandırmış.
Evet, isim olarak yani bu doğru bir yaklaşım değil.
Bir tane isim açıklasın.
İnsanlar bir nevi yanıltma olayıdır.
Gerek yok.
Bu da hiç gerek yoktur yani.
Bunlara gerek yok. İnsanları aldatmaya gerek yok. Ben buradan okullarımız açıldı. <clears throat> İl Milli Eğitim Müdürümüz Salih Kaygusuz gerçekten 2016 yılı Erzurum'un 68. sırada olan başarı sıralamamızı 38'e kadar çeken başta İl Milli Eğitim Müdürümüz Salih Kaygusuz Beyefendi'ye ve ekibine ve ilçe Milli Eğitim Müdürlerine ve tüm eğitim kadrosuna ben bir Erzurum'da yaşayan bir vatandaş olarak, bir gazeteci olarak teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten bu büyük bir başarıdır. Bu başarıyı alkışlamak gerekli. Bu başarının arkasında kimler var? Elbette ki Valimiz Sayın Okay Memiş Beyefendi'nin sunmuş olduğu olanaklardan yola çıkarak getirilmiş bir başarıdır. Ben Salih Kaygusuz'a teşekkür ediyorum. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir an önce iller bazında hangi şehrin kaç sıra ilerlediğini, başarı oranlarını açıklamasını yerelden haykırıyorum. Ulusaldan cevap versinler. Ama yine söylüyorum, gerçekten okullarımız açıldı. Şimdi okullarımızda korona ne durumda? Bunlar hakkında Mesut Bey konuşacağınız bir şeyler mutlaka vardır.
Valla şimdi okullar açıldı. Bugün itibariyle gerçi ne kadar uzaktan eğitim olsa da 21 Eylül'de yüz yüze gelecek.
21 Eylül'de yüz yüze.
Bunun açılmasının, çünkü bütün veliler de tedirgin, öğrenciler de tedirgin. Ha, açılmaması mı gerekir? Evet, açılması gerekir. Uzaktan eğitimle birebir yüz yüze eğitimin arasında mutlaka büyük farklar vardır. Öğretmenle birebir iç içe olması, öğrencinin nereye masa başında oturup evinde olması ne kadar doğrudur? O ayrı ama çare yoksa yapılması gereken de bu. Ha, yüz yüze eğitimde o zaman yapılması gereken önlemler alındı mı? Şimdi düşünebiliyor musunuz? 5-6 yaşındaki yeni başlayan bir çocuğun zaten çocuklarda pek o kadar bu hastalık belirgin olmuyor ama taşıyıcı.
Semptomlarını göstermiyor.
Ama taşıyıcı olarak mutlaka evine, annesine, babasına, çevresine çok rahatlıkla taşıyabilecek bir durumda.
Taşıyıcı.
Bunun ne kadar doğru olduğuna asla Ben katılmıyorum. Biraz daha erken gibi geldi bana.
Evet, yani evet, çocuklarımızı okula başlayacaklar mı? Çocuklarımız okula gidecekler mi? Gitsinler mi? Gönderelim mi? Özellikle birinci sınıfa başlayacak öğrencilerin, ben şahsım olarak söyleyeyim, birinci sınıfa başlatılması gereken çocukların ben bir yılda bekletilmesi taraftarıyım. Çünkü birinci sınıfların telafisi yok. Yani hadi ikinci, üçüncü, dördüncü sınıftaki çocukların bir sonraki yılın telafisi yapılması gerekli ama birinci sınıftaki çocuğun telafisi yok. Mesela anaokullarındaki çocukların yani gönderse de olur, göndermese de olur ama 8. ve 12. sınıftaki çocuğu gönderse de olur, göndermese de olmaz, olmaz. Çünkü birinin LGS, birinin ise YKS sınavları var yıl sonu itibariyle. Ben eğitimde de koronavirüsle mücadelede çok başarılı olacağımıza inanıyor muyum? İnanmıyorum. Niye inanmıyorum? Çünkü dediğiniz gibi az önceki faktör çok önemli Mesut Bey. Çocuğumuz taşıyıcı olabilir. Çocuğumuzun arkadaşı taşıyıcı olabilir. Öğretmen taşıyıcı olabilir. Okula kantine simit getiren kişi taşıyıcı olabilir. Herhangi birisi taşıyıcı olabilir. Bütün bir okulu böyle bir koronayla karşı karşıya bırakmak da çok doğru değil. Dün Eğitim Sen'in yapmış olduğu bir rakam vardı. Seminerler döneminde 176 okul demişti. Koronavirüs vakasıyla karşı karşıya geldi. Bakanlığın henüz açıklamış olduğu öyle bir rakam yok ama 176 rakamı da gerçekten büyük bir rakam Türkiye genelinde. Ya keşke seminerlerde online sistem de olsaydı. Bununla ilgili de Erzurum'daki bir sendika başkanıyla yapmış olduğum söyleşide aynen şunu söyledi. Dedik aslında bakanlık seminerleri, yüz yüze seminerleri online olarak yapmayı planlıyor ama ülkemiz genelindeki doktorlar, polisler ve diğer meslek erbapları, öğretmenler yattığı yerden maaş alıyorlar. Onlar niye işe gitmiyorlar? Bu bilinci kırmak için yapılan bir uygulama diye söyledi. Ama yine söylüyorum, eğitim olmazsa olmazımız, eğitim baş ihtiyacımız, eğitim şart. Eğitimde de Erzurum iyi bir noktada. İl Milli Eğitim Müdürümüzle ara ara yapmış olduğumuz görüşmeler, almış olduğumuz bilgi almak için birkaç kez kendisini rahatsız ettik. Kendisi tabii ki çok net olarak bir şeyler söyleyemiyor. Çünkü bakanlığın vermiş olduğu rakamlar üzerinde konuşabiliyor. Bizzat kendi açıklama yapması tıpkı sizin vurguladığınız gibi Sağlık İl Müdürümüz gibi bir açıklama yapamıyor. Keşke Milli Eğitim Müdürümüzü, Sağlık İl Müdürümüzü stüdyolarımıza kadar davet etsek de gelip buradan vatandaşları bilinçlendirme noktasında yardımcı olsalar ama kesinlikle bakanlığın emri dahilinde çalışıyorlar. Ama İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün gerçekten Erzurum'daki başarısı dezenfekte, hijyen ve Mesafe noktasında da 21 Eylül itibariyle başarı elde edeceğine ben inanıyorum. İnanıyorum siz de katılıyorsunuzdur bu düşüncelerime.
Mutlaka
Çünkü 68. sıradan 38. sıraya kadar 2 yıl içerisinde gelen bir il milli eğitimin başarıdan başarıya koşacağına ben inanıyorum.
şimdi hazır hemen şunu da bir zaman zaman böyle aksaklıklar olabiliyor ilk günümüz.
Aksaklıklar olabilir.
Hikmet Karaca kardeşimiz bir mesaj yollamış. Yeni sezonda tekrar yayına giren Sesli Gazete ekibine başarılar diliyorum demiş ve hayda demiş. Pandeminin merkezi olan İstanbul'da kısıtlama yok. Turizm bölgelerinde, yıldızlı otellerde, plajlarda ve büyük alışveriş merkezlerinde kısıtlama yok. Erzurum'un da içinde bulunduğu 14 ilde sünnet düğünü, kına gecesi ve nişan törenleri yasaklandı. Düğünler ise bir saat ile sınırlandırıldı. Düğün sektörü birçok esnaf kesimini içeren, barındıran çok geniş yelpazeli bir ticaret ve istihdam alanıdır. Ticari açıdan büyük önem arz eden bazı kararlar alınırken esnafın düşünüldüğü durumlar ya göz ardı ediliyor ya da dikkate alınmıyor. Oysa insan salgınlara ve hastalıklara karşı gerekli önlemleri almak kaydıyla hayatını bir şekilde sürdürmek zorundadır. İster pandemi, ister pandemisiz diye yazmış. Aynen ben de size katılıyorum. Yani turizm yerleri biliyorsunuz, turistik yerler açık, oteller açık. Her türlü şey biraz önce Hikmet Karaca'nın yazmış olduğu yerler açık. Bunlarda böyle bir kısıtlama yok. İnsanların en önemli hayatlarında bir defa yaşayacakları düğünde, kına gecesinde, sünnette, işte bu gibi aktivitelerde kısıtlama gelmesi, yasaklanması hem esnaf açısından hem vatandaş açısından hiç de doğru değil.
Şöyle o zaman ben de katılayım. Bu yıl tatile gittiniz mi Mesut Bey, herhangi bir otele, bir turizm bölgesine?
Yok, gitmedim ben.
Gitmediniz. Gidenler mutlaka karşılaşmışlardır. Sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde odalar sosyal mesafeye uygun, hijyen bakımından, temizlik noktasında hemen hemen bütün turizm bölgeleri kolluk kuvvetlerimizde denetleme şartı ile turizm açılmış bir durumda. Ama düğünlerde ben böyle bir şey görmüyorum. Düğünlerde özellikle sosyal medyada bazı düğünlerin videolarını atıyorlar.
El ele, kol kola, omuz omuza. Yani burada düğün yapılmasını demiyoruz biz. Sosyal mesafeye dikkat edelim, her şeyi yapalım. Sağlık Bakanımız da bunu söylüyor. Diyor ki sosyal mesafeye, maskemize ve temizliğe dikkat edelim. Normal yaşantımıza devam edelim diyorlar. Düğünlerimizde biz biraz abartıyoruz sanki. Asker uğurlamalarını gördük Mesut Bey. Yani kucak kucağa askeri havaya fırlatalım, en büyük asker. Ya zaten bizim askerimiz büyük. Bizim burada anlatmak istediğimiz, söylemek istediğimiz ya da bakanlığın vermiş olduğu talimat şu noktada. Diyor ki sosyal mesafeye uyalım. Yani kucak kucağa olmayın, omuz omuza olmayın. Uzak durun, mesafenizi koruyun. Düğününüzü de yapın, nişanınızı da yapın, her şeyi yapın. Ama bu kısıtlamalara da uyun. Turizm bölgeleri de herkes aynı şekilde. Turizm bölgelerine gittiyseniz, gidenler mutlaka görmüşlerdir. Kolluk kuvvetleri tarafından dezenfektanlar, odaların durumu, her şey ama her şey kontrol altında. Kontrol altında bütün düğünlerimiz olsun. Ben bu düşüncedeyim.
Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz.
Evet, bugün böyle ilk programımız
Bugün ilk programımız ve aslında konuşacak çok şeyimiz var. Bu pandemi süreci içerisinde, bu 5 ay, 6 ay içerisinde belediyelerin pandemiyle olan bir savaşı var, çalışmaları var. Çok çok kayda değer. Erzurum'da gerçekten belediyelerimiz bu konuda kendilerine teşekkür ediyoruz. Merkez ilçe belediyelerimiz ve Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz bu çalışmalarından dolayı. Güzel bir çalışma yaptılar. Fakat ilçelerimiz ne durumda? Bunları bilmiyoruz. Bu konuya da aslında değinmemiz gerekiyor.
böyle deve kuşu misali sanki.
Yani evet.
Yani saklanmışlar, sesleri çıkmıyor ilçelerimizin. Ne yaptıkları belli değil. Geçtiğimiz 151 gün önce yapmış olduğum programlara bir katkıda bulunmak istiyorum Mesut Bey. Biz bu stüdyolardan Tortum ve Oltu Belediye Başkanlarına ne seslenmiştik? Dedik ki AK Parti'ye geçin demiştik.
AK Parti'ye geçin demiş. <laughs>
151, bak az önce sayarken bunu saymadınız. 151 gün içerisinde bu da oldu. Oltu Belediye Başkanı
Ben öne çıkan önemli konuları aslında çok 151 gün içerisinde çok çok şey oldu.
böyle çıkmadı mı? Hayır, programımızdan esinlenerek söylemek istiyorum.
Evet.
Yani Tortum Belediye Başkanı Muammer Yiğider Büyük Birlik Partisi'nden istifa ederek AK Parti'ye geçti. Yine Oltu Belediye Başkanı Necmettin Taşçı Büyük Birlik Partisi'nden istifa ederek AK Parti'ye geçti. Biz bunu bu programımızda söylemiştik. Geçin, Oltu'ya hizmet için, Tortum'a hizmet için. Aslında bu konular üzerinde konuşacak çok şey var. Mesela Oltu'da AK Parti kazandığı seçimi Büyük Birlik Partisi'ne hediye etmişti. Niye? Oltu'da gerçekten AK Parti'nin oy pompasının olduğu bir yerdi. Efkan Ala'nın hizmette sınır tanımadığı ama bir önceki belediye başkanı İbrahim Zirek'in 3 dönemde Oltu'ya vermiş olduğu zararın karşılığını aldı ve Oltu'da öyle bir yani herkesin belediye başkanı gözüyle baktığı, Ankara'yı çok iyi bilen, Ankara'nın nabzını tutan, birçok milletvekilinin danışmanlığını yapmış, bakan danışmanlarıyla, bakanların özel kalemleriyle arası çok iyi olan, Oltu'yu böyle alıp uçuracak bir belediye başkanı adayı vardı. Tüm Oltu dedi ki Kürşat Şahin Oltu'da belediye başkanı, AK Parti tutup bunu aday göstermedi. Tortum'da Muammer Yiğider zaten AK Parti'nin belediye başkan adayıydı. Yani Büyük Birlik Partisi'ne niye geçti Muammer Yiğider? AK Parti aday göstermediği için geçti ve seçimi kaybetti. Yani AK Parti aslında Oltu'yu ve Tortum'u almıştı. Kimlerle? Tortum'u yine Muammer Yiğider'le zaten kazanmıştı. Oltu'da Kürşat Şahin'le zaten seçimi kazanmıştı. Dedi ki yok biz istemiyoruz Ortum'u, Oltu ve Tortum'u size veriyoruz. Şimdi de gidin gelin geriye. Evet, ben kutluyorum Oltu Belediye Başkanımızı da, Tortum Belediye Başkanımızı da, ama yine üzerini çizmek istiyorum. Oltu'yu AK Parti zaten kazanmıştı. Tortum'u zaten kazanmıştı. Biz bu işi niye yaptık gibi bir şey oldu.
Şimdi bir de tabii bu arada sıcaktan camı açtık. Bak dışarıdan seslerde inşaat sesleri geliyor.
Açmak zorundaydık Mesut Bey, çünkü ben az önce çok terledim.
Belediyenin sanırım çalışması. İnşaat sesleri de var. Programımızın sonuna geldik. Yarın bu konuları konuşalım. Erzurum'daki ilçe belediyelerin pandemiyle ne gibi savaşları oldu? Bu konuyu konuşuruz.
Kafalarını kuma saklayan belediye başkanlarını konuşalım.
Artı yarıda kalan kongreler var. Bu geçtiğimiz hafta sonu itibariyle AK Parti mesela 4 ilde, Tortum, Uzundere ilçelerinde 4 ilçede kongrelerini devam ettirdi.
İlçede kongreler devam ediyor.
Gelecek Partisi bu hafta sonu kongre yapacaktı. İl kongresini Gelecek Partisi gelmedi.
Gelecek Partisi. Ahmet Davutoğlu gelmemiş koronadan dolayı.
Evet.
İzmit'e gidebiliyor. Orada korona yok. Erzurum'a gelecek, korona var.
Bunları yarın konuşalım isterseniz.
Yarın yine o zaman bomba gibi programla burada olacağız saat 10'da.
Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Yarın farklı konu ve konuklarımız da olacak tabii ki. Erzurumspor'u mesela konuşacaktık bugün. Fakat Erzurumspor'u da bugün pek fazla konuşamadık. Çünkü son rütuşları yapmaya başladı.
Bence Erzurumspor'u Mesut Bey biraz daha böyle bu 10 gün kaldı herhalde transferin sonuna. 10 gün sonraya bırakalım. Şu an hiçbir şey konuşmuyorum çünkü sosyal medyada o kadar çok kirli haberler var ki yani canı sıkılan akşamleyin TRT Spor'da bir futbolcu izliyor, ertesi gün yazıyor.
Sadece şunu söyleyelim biz.
Erzurumspor'a geliyor. Niye? O çok iyi çalım atmış, onu orada görmüş diye. En güzeli net rakamlarla konuşmak için biraz da ertelememiz lazım.
Artı Hüseyin Başkan da programımıza böyle Skype'i falan değil de Direkt yine her zaman olduğu gibi stüdyomuza konuk alalım. Şu bitsin bir hengame, yani transfer sezonunu kapatsınlar. Dün en son ben konuştuğumda Sayın Hüseyin Üneş'le son rütuşları yapıyor. Son 3 futbolcuyla anlaşma
Üzereyiz.
durumundalar. Üzere imza atmak üzere. Biri kaleci olmak kaydıyla hemen hemen bitmiş şekilde. Bu transferler de tamamen gerçekleştikten sonra takımımız hakkında, transferler hakkında, gelecek sezon hakkında bizzat yetkili ağızdan Sayın Hüseyin Üneş'ten programımıza konuk alır. Bu konuyu daha detaylı konuşuruz.
Daha sağlıklı olur. Daha sağlıklı olur.
Yani böyle asparagas haberlerden ziyade evet,
Yani sosyal medyayı takip etmekten artık yoruldum yani. Akşamleyin dediğim gibi akşam bir futbol müsabakası izleyen orada beğendiği futbolcuyu ertesi gün Erzurumspor'a transfer ettik diye yazıyor. Onun için net rakamlarla konuşmak daha mantıklı.
onu da